Dinginlik Yolu. Uyku Hikayeleri. Hazırlayan ve seslendiren Psikolog Zehra Bekki. İyi geceler. Dinginlik yoluna hoş geldin. Bu akşam seni bir şöminenin başına götürüyorum. Şimdi rahatça yatağına uzan. Başını yastığına yerleştir. Bedenin ağırlığını yatağa bıraktığını fark et. Üzerine ört. Derin bir nefes al ve kulağını bana ver. Şimdi birlikte sakin bir dağ evine gidiyoruz. Taştan yapılmış bir ev. Küçük, sevimli. Soğuk bir kış gecesi. Rüzgar pencerelerin dışında hafifçe uğulduyor. Kar taneleri yavaşça yere düşerken odanın içinde tatlı bir sessizlik hakim. Sen rahat bir koltukta oturuyorsun. Yumuşacık bir battaniye omuzlarını sarmış. Pencereden yağan karı görüyorsun. Nasıl da narin, hafif ve yumuşacık yeryüzüne iniyor. Sanki hiç kimseyi rahatsız etmek istemiyor gibi, parmaklarının ucuna basar gibi. Tam karşında bir şömine var. Odunlar yavaşça yanıyor. Çıtırdayarak odanın içine sıcacık, davetkar bir ışık yayıyor. Bakışların alevlerin üzerinde, o kıpırtılı ve büyüleyici dansa kapılmış gidiyor. Alevlerin her yükselişinde odanın her köşesine yayılan o narin ışığı izliyorsun. Ateşin huzur dolu sıcaklığını bütün bedeninde hissediyorsun. Bu sıcaklık yüzünde, boynunda, omuzlarında dalga dalga yayılıyor. Alevlerin kırmızıya çalan turunculu renkleri adeta senin yüzünde parıldıyor. Kızıl alevlerin arasında dumanlar, mor dalgalar ve çakıp sönen kıvılcımlar var. Odunların yanarken çıkardığı çıtırtılar geliyor kulağına. İçin ısınıyor bu sesle. Şömineden gelen çıra kokuları, yanan odunların kokuları sana kadar ulaşıyor. Kokuları içine çek. Bir nefes daha çek içine.
Kendini bir kuş tüyü kadar hafif hissediyorsun. Tüm ağırlıklar, tüm yorgunluklar usulca eriyip gidiyor. Şimdi derin bir nefes daha al. Bu nefesle birlikte huzurun ve rahatlığın tüm bedenine yayıldığını, seni derin bir gevşeme içine çektiğini fark et. Omuzların gevşiyor, göğsün rahatlıyor. Bu rahatlık bütün hücrelerine yayılıyor. Tıpkı şöminenin alevlerinin titreşmesi gibi bütün bedenine yayılan bu rahatlığı hissediyorsun. Sanki her alevin kıvrılışı, her çıtırtı, içindeki tüm gerilimi, tüm ağırlığı alıp götürüyor. Dışarıdaki rüzgarı işitiyorsun. Kar taneleri camlara hafifçe dokunuyor. Cama vuran her kar tanesi eriyerek suya dönüşüyor. İçeride sıcacık bir dinginlik var. Göz kapakların kapanmaya başladı. Dinlenmeye geçen yıldızlar gibi. Şöminenin kıpırtılı ışığını kapalı gözlerin ardında bile hissedebiliyorsun. Bir huzur dalgası bedenini tamamen sarıyor. Ayaklarından başlıyor bu sıcacık huzur dalgası ve yukarıya doğru yumuşacık ilerliyor. Bacaklarını, kollarını, belini, sırtını nazikçe sarmalıyor. Tüm bedeninle koltuktasın. Battaniyenin yumuşaklığı, şöminenin sıcaklığı, yanan ateşten gelen çıtırtılar ve rüzgarın uzaklardan gelen sesi. Tüm bu sesler sanki sana ait özel bir ninni gibi. Seni dinginleştiriyor. Derin bir huzur hissi var sadece. Bu huzur içindeki tüm karmaşayı, tüm yorgunluğu eriten sihirli bir ışık gibi parlıyor. Zamanın akışını bile unuttun. Artık buradasın ve bu anın içindesin. Şöminenin sıcaklığı ile sarılmış, her nefeste biraz daha rahatlıyorsun. Tüm bedenin bu huzurla gevşemiş durumda. Şöminenin başında uykuya dalan bir çocuk gibi Huzurla uykuya dalıyorsun. Gözlerin kapanmış, açılmıyor. Daha derine ve daha derine dalıyorsun. Uykun her nefesinle daha da derinleşiyor. Huzurun koynuna çekiliyorsun. Kendini tamamen bırakmışsın. O derin, o güzel, o rahat uykuya doğru sürükleniyorsun. Rüyalara hoş geldin.